İsmim Serkan Erel. on sekiz yıldır bu işi yapıyorum. Ee, genelde en çok karşılaştığım sorunlardan biri de bu zaten. Ee, şikayet konusundaki en büyük etkenlerden biri. İşte çiçeğimin toprağını değiştirdim ve daha sonra böcekleme ve sinek gibi tarzda e, bitkinin üzerinde uçuşan şeylere maruz kaldık diye şikayetlere geliyor tabii. E, biz bu konudaki önerimiz, ya bunların ilaçları var. E, bunları tavsiye ediyoruz ama en baştaki etki eden nedeni bulmak gerekiyor. Birincisi e, kesinlikle e, yani toprak kaliteli ya da kalitesiz ya da ucuzluğuna e, bakılmıyor. Yani bunda en önemli etkenlerden biri ucuz olan e, hiçbir şeyin diğer çeşitlerde ve ürünlerde olduğu gibi e, zararını mutlaka görüyordur. Yani halk da zaten bunun bilincinde. Bizim en büyük tavsiyemiz e, çiçekçi arkadaşlardan alınan topraklarda kesinlikle e, böyle sinekleme ve böcek gibi tarzdaki şeylere maruz kalmazlar. Çünkü biz en çok e, dikkat ettiğimiz nokta kaliteli toprak getirip hakiki torf olması. Yani böyle ucuz market tarzı ya da vesaire yerlerde satılan topraklardan ziyade bizdekilerin fiyatlarının biraz yüksek olmasından sebebi de budur. Yani hakiki torfu getirip müşterilerimize sağlıklı bir çiçek yetiştirme adı altında e, ürünler sağlamaya çalışıyoruz. Bu yüzden e, sinek ve böcekleme oranı diğer e, toprak çeşitlerine göre daha azdır. E, vitaminler ve e, bunlara göre ilaçlar veriyoruz ama onlar geçicidir.